İsmim Okan Erkmen, bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Özel bir şirkette alışveriş merkezi yöneticisi olarak çalışıyorum. Motosiklete çok eskide bir yedi sekiz sene evvel bir sevdam vardı, bir chopper'ım vardı. Onu bir, bir sene kadar e, kullandım. Sonrasında altı yedi sene hiç kullanmadım. iki sene evvel babamın vefatından sonra bir şeyleri ertelemeyeyim oldum. Çünkü hep ikinci plana etmiştim. Gittim bir tane Transalp aldım. E, baktım fazla büyük. Oradan bir Duke iki yüz aldım. Sonra üzerine yavaş yavaş e, isteklerim farklılaştıkça, biraz daha hız, biraz daha güç iste-, istedikçe M T sıfır yedi derken oradan da en son şu anki motoruma S bin R'a geçtim. İlk bindiğimde ki on on iki sene evveldi, annem çok bir şey demedi, sen bilirsin oğlum modundaydı. Babam seninle bir daha konuşmam dedi. Öyle olunca o kısım kısa sürdü. İkincisinde hiç kimse herhangi bir yorum yapmadı ama genel çekinceleri vardı doğal olarak. Ya bir şey olursa vesaire gibi. Ama Allah'a şükür şu ana kadar hiç kazam olmadı. Keyifli bir şekilde uzun uzun kullanmayı düşünüyorum. Çok garip bir hissiyattı. Yani ayaklarının yer havada olması, asfaltın o kadar yakın olması, her şeye çok fazla e, yakın olman, bütün kokulara, seslere vesaire çok hoşuma gitti. Zaten demişlerdi yani o virüsü, o rüzgarın şurandan geçme halini yakalanırsan biraz zor koparsın dedi ki hepsi haklıydı. Ama asıl bende son motorumu aldıktan sonra konu çok değişti. Aynı anda bir on dakika içinde deli gibi korkup üzerine çığlıklar atabilip kaskın içinde sırıtıp çok aynı hisleri bu kadar karışık yaşayabilmek hiçbir yerde ne, ne gördüm ne duydum yani. Bu kadar üst seviyede yaşayabilmek, bu kadar e, tutku halinde başka hiçbir şey ne benzetebiliyorum ne de yaşadım. O yüzden motosiklet hayatıma çok çok ayrı bir yerde artık. Yani birinci derecede öncelik oldu. Onsuz çok yarı nefes almak gibi, yarı meditasyon gibi sakinleştiriyor beni, düşünmemi sağlıyor, fokuslanmamı sağlıyor. Birçok insanın aksine sinirliyken, üzgünken motora binmeyin derler. Ben de tam tersini yapıyorum ve motora ne zaman binsem sakinleyip kafamda her şeyi oturtup bütün problemleri çözüp öyle eve dönebiliyorum.
İlginç bir his. Yani hiçbir şeyde hissetmedim bunu. S bin R. Birincisi inanılmaz güvenli. Yani iki kere kaza atlatıyordum. Üzerindeki onun teknoloji olmasaydı büyük ihtimalle çok keyifli olmazdı. Çok güvenli geliyor. Çok ciddi iyi frenleri var. Bir takım diğer teknolojik özellikleri var. Onun dışında inanılmaz hızlanabiliyor. O ani adrenalin patlamasını direkt hissedebiliyorsun. Ve aynı zamanda çok da iyi duruyor güvenliği. Virajı, uzun yolu komple olarak çok doğru bir motor olduğunu düşünüyorum. Açıkçası çok az yeri gezdim. Bir tek geçen bayramda Yunanistan'a gittim bir üç bin kilometre. Zaten konuya bakış açısı, açım değişti tümüyle. Ben daha işte şehir içinde olur, serserilik ederim, ev işi olarak kullanırım, ne diyeyim kısa mesafe işte Şile olur, Uçmakdere olur, gider gelirdim. Yunanistan'a gittikten sonra konu bende form biraz daha değişti. Uzun yol çok daha ayrı hissiyatı var, çok keyifli hissiyatı var. Çünkü bütün e, yolları aynı anda yaşayabiliyorsun. Viraj olur, uzun yol olur, e, geniş viraj olur, dağlık, ormanlık arazi ve bunu uzun uzun yaşadığın için üç gün, beş gün, on gün e, biraz daha, yani kesinlikle bundan sonra yurt dışı, yurt içi çok daha fazla gezmeyi düşünüyorum açıkçası. Yani kıyaslayabileceğim Yunanistan'daki belli yerler olabilir. En çok e, ne taraftı? Yan yanına orada çok tam yerini aramıyorum. Arada bir e, otobanın bir yan yoluna saptık. Yaklaşık yüz, yüz kilometre, seksen yüz kilometreydi. Hem uzun açık viraj vardı, hem e, ilginç orman yolları vardı. İnanılmaz bir asfalt vardı. Ora, orası bence e, gördüğüm şu anki en güzel yollardan biriydi. Valla Romanya, Bulgaristan, Almanya, İspanya, yani olabilecek şu anda ilk birinci planım Avrupa'da nereyi gezebilirsem. Fenerbahçe Galatasaray maçı vardı bir gün. Ee, iptal olmuştu o gün. O gün ben de karşıya kardeşime gidecektim. Ee, Asya yakasına, Avrupa yakasına geçtim. Zorlu'nun önünden devam ettim. Önümde üç tane Yunus var. O, ben de o ne oldu? Bir artistik bir şey oldu bende. Aralarından geçtim. Kafayı çevirdim. Sirenleri, lambaları yaktılar. Ben dedim of iyi, aferin Okan oldum. Yavaşladım. Sağa çekecektim. Yanıma geldi bir tanesi. İki tane artçılı, bir tane tek. Geldi. Şöyle bir iki üç yaptı. Yürü dedi. Anlamadım ilk şey yaptı. Hadi dedi. Sonra onunla, onlarla beraber Sarıyer'e kadar hayatımda yapmadığım bir Ee, sürüş yaptım diyelim. Bu kadar hızlı, bu kadar şey. Yani ben motosikleti öyle kullanabildiğimi bilmiyordum. E şimdi erkeklik de var. Onlardan geri kalmayacaksın. Makine de iyi. E, belli bir trafik var. Baya baya yarıştık. Üç tane Yunus, bir ben. Onlar çok acayipler. Yani nasıl bir eğitim alıyorlarsa bilmiyorum. Bir deli gidebiliyorlar. Ben de onlara yat şey yapmayayım diye, arkada kalmayayım diye hiç kullanmadığım gibi kullandım. Zaten en son onlar sağ, sahile döndüler. Ben bir tünel var. Tünelin orada indim. Motordan indim, dizimin üzerine düştüm. Ve şey oldum. Ne yaptım ben oldum. Fakat hayatımda hiç öyle bir hissiyat, öyle bir şey yaşamamıştım. Yani kalbim ağzımdan çıkıyordu fakat muhteşem bir şeydi. Sonra herhalde ondan sonra da bir daha belli hızdan üstüne <laughs> çıkamadım bir türlü. Çok acayip bir histi. E, grupla ama iki üç kişi maksimum. Çünkü ne kadar fazla insan o kadar fazla istek ve fazla seçim oluyor. iki üç kişi bence maksimum iyi. Zaman zaman tek kısa yol yapıyorum ki hoşuma gidiyor. Zaten hep yaptım ama iki üç kişilik grup en doğrusu gibi. K T M'nin Duke bin iki yüz doksan R G T'si var. Yeni çıktı bu sene. Onu çok denemek istiyorum. Benim makinede çünkü uzun yolda biraz rüzgarda sıkıntı yaşadım zaman zaman. Adamlar o, onunla ilgili özellikle hem şehir içinde hem şehir dışında uzun yolda bin iki yüz doksan biraz revize edip cam ve cantalar koyup uzun yola da hazır hale getirmişler. Çok merak ediyorum onu.